Altın ve gümüş iki bin yirmi altıya yükseliş seyrinde başladı dedik. Gümüş rekorlar kırmaya devam ediyor bir yandan da. Peki altında yükseliş ne kadar sürecek? Gümüş neden yükseliyor ve ne kadar daha yükselebilir? Ayrıca F E D'de yaşanan gerginlik piyasaları nasıl etkiler? Tüm bu konuları konuşmak üzere bir bağlantımız var. İstanbul Arel Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cüneyt Dirican hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Evet, herkese merhabalar, güzel bir gün olsun.
Teşekkürler hocam. Şimdi hocam altını, gümüşü konuşacağız. F E D'de yaşanan bu gerginliği konuşacağız. Piyasalara nasıl yansıdı diyeceğiz ama öncelikle e, belki de piyasada en çok merak edilen konulardan biri olan altınla başlayalım istiyorum. Tabii bir yandan gümüş de aslında rekor kırdı ama şimdi hocam altın aslında iki bin yirmi beşin sonlarına doğru da yatırımcısını sevindirdi. Keza yine iki bin yirmi altıya da güzel bir başlangıç yaptı, yükselerek başladı. E, bunları konuşacağız ama öncelikle şunu sormak istiyorum sizlere. Altının iki bin yirmi beş sonunu ve iki bin yirmi altı başlangıcını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, şimdi altın insanlık tarihi boyunca kıymetli oldu. Ee, mesela işte Kristof Kolomb'u dikkate alalım. Şimdi Kolomb niye önemli? Çünkü Venezuela şu anda gündemimizde ya. Venezuela, Ekvador, ondan sonra işte Kolombiya'nın mesela e, birlikteliğiyle e, bir e, büyük Kolombiya ülkesi vardı. Ve oradan Venezuela işte zaman içerisinde ayrılaraktan bağımsızlığını ilan etti. Kristof Kolomb'un isminden geliyor o Kolombiya. Hepsi İspanyolca konuşuyor. İşte Brezilya gibi birkaç tanesi de Portekiz sömürgesi olduğu için geçmişte e, yine e, Portekizce konuşuyorlar. E, keza Latin Amerika'ya, Meksika'ya, Teksas'a vesaire doğru çıktığınız zaman, özellikle o Miami veyahut da Orlando tarafında Florida'ya gittiğiniz zaman hani İngilizce konuşan yok neredeyse. Hepsi İspanyolca konuşuyor. A B D nüfusunun neredeyse altıda biri İspanyol filan.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi bunlar niye oradalardı? Bu altınları işte Mayalardan, Azteklerden alıp kraliçe adına Avrupa'ya sömürge olarak götürmeleri için. Keza A B D'nin bağımsızlığına baktığınız zaman da işte İngiltere'den gelenler ağırlıklı olarak Avrupa kıtasından o veya bu sebeple gelenler zaman içerisinde İngiltere'nin koyduğu vergilere karşı direnip kendi bağımsızlık yollarında ilerlediler. Batı'ya peki niye böyle bir talep veyahut da göç vardı yeni topraklarda? Her şeyden evvel o batıya göçün arkasındaki sebep yine altına hücumdu. Yani bu bugünün konusu değil ama bugünü anlamamız için aslında o döneme baktığımızda tarih tekerrürden ibaretten hani diye bir cümleyi eğer kabul ediyorsak aslında o günden beri kıymetli olan ve hatta onun evveliyatında da insanlık tarihi boyunca kıymetli olan, işte sizin de demin haberin girişinde e, bahsettiğiniz gibi de e, ayrıca e, sanayide veyahut da üretimde de kullanılan madenler.
Evet.
O yüzden altına paralel olarak da gümüş zaten o yüzden gidiyor. Şimdi nereye kadar gider kısmının cevabını kimsenin bilmesi mümkün değil. Ama e, bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki aslında yine günümüzdeki temel e, o finansal ve ekonomik sorunların temel başlangıcı diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Çünkü Altınla dolar arasındaki ilişkiyi bir sabah Nixon uyanıyor, herhalde solundan kalkmış ya da kendisini işte rüyasında bir aksakallı dede gelmiş, demiş ki ya boş ver sen bu altınla dolar arasındaki ilişkiyi artık kaldır, boz, sana bundan sonra dolar getirene sen altın falan verme de demiş. O da sabah solundan kalkıp uyanıp böyle deyince zaten film orada kopuyor. A B D hazinesinin rekor borçlanması. Bugün yılda bir buçuk trilyon dolar sadece faiz ödüyor A B D hazinesi. E diğer taraftan baktığınız zaman işte petrodolar sistemine geçiş, Henry Kissinger'la işte onların e, bir e, Suudi Prens'le yaptığı altı sayfalık sözleşme sonrasında işte petrolün dolarla fiyatlanması vesaire. Bütün o sistemler ve onların sonucunda gelen işte o neoliberalizm akımı, Monroe e, e, doktrini dediğimiz işte e, Avrupacı, Avrupa'daki sömürgeciliğe karşı işte Amerika kıtasının savunması, özellikle işte bu demin anlattığım İspanya, Portekiz gibi örnekler ya da İngiltere, Fransa gibi örneklerin sömürgeciliğine karşı, Kuzey Amerika ve Latin Amerika'daki sömürgeye karşı onlar, bütün bunların sorgulanmasının arkasında altın fiyatı yükseliyor. Şimdi bu nereye kadar gider? İşte yetmişli yılları dikkate alırsak yetmişli yıllardaki gibi hani böyle iki yüzden üç katına falan gideceği, altı yüz dolarlara kadar yani çıkabileceği bir döneme doğru giderse şayet, yani onu baz alırsak işte yaklaşık bin yedi yüz dolarları dikkate alırsanız kabaca size bir rakam veriyor. Ama bu matematiksel tabii, yani bugün haberler bir anda tersine döndü. Trump bu sefer hani sabah solundan değil de sağından kalktı.
Evet.
Herkesle anlaşma yapayım, bütün söylediklerimi geri çekeyim dedi. O zaman bambaşka şeyleri konuşuyor oluruz. Ya da Rusya-Ukrayna savaşı biter, bambaşka şeyleri konuşmaya başlarız. Ama e, bu trend böyle devam ederse, yani tansiyon böyle devam ederse büyük olasılıkla hani altının e, seviyesini en azından koruyabileceğini belli bir bant aralığında teknik analizinde düşünmek mümkün olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki hocam, şimdi e, şunu sormak istiyorum sizlere. Elbette geleceği görmek oldukça zor ama biraz da yorum yapabiliyoruz bu anlamda. Şimdi e, bir senaryo oluşturacak olsak şu anki şartlarda, yani e, özellikle Orta Doğu'daki bu gerilim sanki bir yandan da iki bin yirmi altı yılında devam edecekmiş gibi duruyor. Keza Fed'in açıklamalarında faiz indiriminin devam edeceği bekleniyor aslında bir yandan. Keza Trump yine aynı şekilde faizlerin düşürüleceğini söylüyor. Bu şartlar altında, yani altının bu şartlarda yükselmesini bekliyoruz ama değil mi biraz da olsa? En azından bu seyrini korumasını bekliyoruz.
Şimdi öyle bir şey demek e, doğru olmaz. Yani çünkü e, bunlar çok oynak, volatil, riskli enstrümanlar olduğu için bir anda hani bambaşka pozisyonlarda terste kendinizi bulabilirsiniz.
Hı hı.
Hele bir de borçla falan hani asla yapılmaması lazım ama borçla yapanlar ya da varlık satıp da yerine bunu koyup da yapanlar, mesela evini satıp arabasını satıp yapanlar falan bir anda çok ciddi varlık neden olabilir. O yüzden bir yön veya da seviye söylemek doğru değil. E, matematiksel olarak tabii ki bazı şeyler hani mümkün ama matematiğin arkasında başka dinamikler de var. Yani ben size kabaca işte enflasyon şu kadar, işte ne bileyim faiz bu kadar, şu kadar olursa bu kadar diye bir seviye veririm ama e, dediğim gibi ertesi sabah uyanırsınız, bir bakarsınız uzaylılar geliyor, artık hani yalnız değiliz, hadi bütün dünya birleşiyoruz, onlarla savaşacağız dediğiniz zaman hani bambaşka bir noktaya gidebilir.
Tabii.
Ya da uzaylılar iyi niyetli çıkar, size der ki biz size altının, simyanın formülünü veriyoruz. Bundan sonra istediğiniz, dokunduğunuz her şeyi altın yapabilirsiniz. İşte Midas'ın kulakları hikayesi gibi der. O zaman bambaşka şeyleri konuşuruz. O yüzden e, böyle bir şeyi söylemek dediğim gibi doğru değil. Ama şunu diyebiliriz. E, bir sabah uyandığınızda mesela e, Trump kalktı Nixon gibi şöyle bir şey dedi. Ya dedi, ben bu ülkeye çok kızdım. Buna tarife koymak falan da hani beni artık eskisi kadar heyecanlandırıp cezbetmiyor. E zaten alacağımı da aldım. E ben e, onların elindeki A B D tahvilleriyle A B D dolarlarını, banknotları kabul etmiyor. Onların bankalarından gelecek olan dolar pozisyonları bloke ettim. Rusya'nın varlıklarını A B'nin yani bloke etmesi gibi derse ne yapacaksınız?
Hı hı.
İşte o zaman işte bu söylediklerimiz anlam kazanmaya başlıyor. O yüzden de zaten bu seviyeler hani görülmüş durumda ve tansiyon bu şekilde devam ettiği sürece işte Fed'in faiz indirimi bunu destekliyor. E diğer taraftan işte Grönland bunu destekliyor.
Evet.
E baktığınız zaman işte bir de bunun fiziki olarak bulunması söz konusu. Yani vadeli piyasalarda ya da spot piyasada ya da demin söylediğiniz gibi altın mevduat hesaplarında bunları kaydi olarak yaratıyorsunuz ama bunun arkasında bunun fiziki talebi geldiğinde onu karşılayacak kadar da elinizde bulyon olması lazım.
Hı hı.
Ya da altın madeninin yukarı çıkmış olması lazım. Dünya Altın Konseyi'ne göre iki yüz otuz bin ton altın bugüne kadar şeyin toprağın üstüne çıkmış. Bunların yaklaşık olarak işte kabaca otuz bin tonu falan merkez bankalarında, otuz iki otuz üç bin ton civarında değişiyor rakamlar bazen merkez bankalarında. Büyük bir kısmı yaklaşık işte altmış bin tonuna kadar işte zinet eşyası şeklinde, Cumhuriyet işte beşi bir yerde vesaire gibi düşünün. Yani kabaca yüz bin tonu yarısını hani bu anlamda merkez bankaları ve işte vatandaşlarda, dünya vatandaşlarında diye düşünün. Kalan kısmının da işte sanayide orada burada olduğunu hani varsayarsanız bir anda talep bunu fizikiye çevirdiğinde o kadar karşılayacak altın da yok. Yani fiziki altında yok. Mesela bugün e, Amerikan darphanesinden, yani bizim hazineye bağlı olan darphanemiz var ya, pasaportlarımızı basan, işte e, demir paraları e, basan vesaire gibi. E, onların darphanesinde şu anda fiziki olarak gümüş bulunmasında sorun yaşandığı için dünyada e, fiziki gümüş satışlarını şu anda şeyden çektiler, siteden çektiler. Fiyat kotasyon vermiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu gibi nedenlerden dolayı da fiyat ister istemez yukarıda kalıyor. Ama burada sorulacak soru şu. Böylesine yani bir dünya içerisinde sabahleyin kalktığında ne yapacağı belli olmayan bir A B D finansal sistemi içerisinde, ki bu finansal sistemi demin bahsettiğim o işte Monroe doktrini, işte baktığınız zaman Washington konsensüsü, petrodolar sistemi ve benzerlerini Kuran kişi bizzat kendisi bozuyorsa o zaman arkada nedir?
Evet.
Hani soruyu böyle sormak lazım. Demek ki yeni bir şey koyacak yerine. O yeni koyduğu bir şeyde arka tarafta ne olacak dayanak varlık veyahut da yeni finansal mimaride ne öne çıkacak? Aslında bence soruyu böyle sormak lazım. E şu anda hani altının ve benzeri diğer emtiaların fiyatının yükselmesinin tek nedeni bu değil. A B D hali hazırda durgunlukta. İşte dün Trump'ın konuşmasında ben Biden'dan stagflasyonu devraldım, hani yüksek enflasyonu vesaire dedi. Şu anda A B D resesyonda, o yüzden faizleri de indirin diye Fed'e baskı yapıyor. Ekonomi bir an evvel canlansın, işte istihdam artsın, ne bileyim e, e, ekonomi büyüsün ki seçimde, ara seçimde hani oy kaybına uğramasın diye. Zaten bütün hani bu şu ana kadarki yaşadıklarımızın önemli bir nedeni de Çin dışında oradan geliyor. E, bütün hepsini alt alta koyduğunuzda işte altının fiyatını yukarıda tutmaya devam ediyor.
Evet.
Yani olayı böyle düşünmek lazım ama bizde dolar T L kontrol altında olduğu için e, bizde hani kurdan dolayı değil de bu dış gelişmelerden dolayı fiyatı takip etmek lazım. Onda da işte yedi yirmi dört bizi dinleyen yatırımcıların pratikte bunu yapması çok mümkün olmadığı için algoritma, yapay zeka ya yatırım fonlarına veyahut da işte altın mevduatlarına gitmeleri o anlamda eğer fiziken ellerinde bulundurmuyorlarsa hani daha e, küçük yatırımcı açısından tercih edilmesi gereken bir durum. Ama dediğim gibi yön kestirmek veyahut da bir seviye söylemek hem doğru değil hem mümkün de değil.
Hı hı.
Sabah kalktığımızda bambaşka bir şey olabilir çünkü.
Peki hocam. Şimdi altın artık bir kenarda dursun. Bir de hocam gümüş var. Yani gümüş de yükseliş hızıyla birlikte altını resmen geride bıraktı. Ee, yavaş yavaş artık yüz dolar seviyelerine de yaklaşıyor gümüş. Yani doksan doksan bir de en son yayına başlarken bir daha bir baktım ama yüz dolara artık yavaş yavaş sanki yaklaşıyor gibi. Hatta bazı e, bankaların tahminleri de artık yüz dolar, yüz on dolar, yüz yirmi dolara bile çeken bankalar var tahminlerini. Şunu soracağım ben size. Siz gümüşteki bu artışın piyasada söylendiği gibi sanayiye mi bağlıyorsunuz yoksa başka sebepler de var mı? Yani gümüş neden yükseliyor bu kadar?
Hepsi var. İkame mallar diye geçer bu iktisatta. Ee, şimdi siz sonuçta e, işte ekmek bulamıyorsanız pasta yiyeceksiniz. Hani Marie Antoinette'in Fransa'da söylediği o meşhur cümle var ya, Fransa'da ekonomik kriz olduğunda işte millet ekmek bulamıyor diyorlar Fransa kraliçesine. O da diyor ki işte o zaman pasta yesinler diyor. Tabii e, Fransız pastanesi, patisserie hani bilenler açısından hani pasta deyince böyle sanki daha üst bir şey gibi e, hani segment bir ürünmüş gibi gelse de hani e, kruvasan biliyorsunuz onlar da genelde ve benzeri hani ürünler vardır.
Makarna. Evet.
Hani kastedilen biraz orası. Hani onu bulamıyorlarsa yerine muadilini yesinler anlamında. Tabii bu sonra Marie Antoinette'in kellesine de neden olmuştur Fransa tarihinde ama e, özetle diyeceğim hani e, baktığınız zaman ikame mallar. Yani şöyle düşünün, on dört Şubat geliyor işte bir ay sonra on dört Şubat sevgilinize işte bir şey alacaksınız. E, alamıyorsanız hani e, Yeşil e, altın bu arada sarı diye geçer ama aslında yeşildir. Yeşil altını alıp da hani bir hani böyle taşlı yüzüğü hediye edemiyorsanız ne yapacaksınız? Muadiline gideceksiniz. Yani ikame mala gideceksiniz. Ya işte altına e, da, şey olmuş, boyanmış e, alaşımında işte belli farklı metallerin olduğu tarafa gideceksiniz. Ya gümüşe gideceksiniz ya kaplamaya gideceksiniz gibi. O yüzden biraz işin içinde talep de var. Tabii sanayi de var. E, diğer taraftan parasal sistemlerde eskiden özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan önce, bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranından önce e, çift metal sistemi vardı merkez bankacılığında. Yani para arzı sadece altına değil altın gümüşe dayalı olarak, yani bir nevi sepete göre hani e, emisyonu gerçekleştirilirdi, arzı gerçekleştirilirdi. Dolayısıyla hepsi bunların alt alta koyduğunuz zaman birlikte hareket ediyor. Diğer emtialarla birlikte. Yani olayı biraz öyle görmek lazım. E, ama tabii şunu unutmuyor olmamız lazım. Yani ben bunu uzun zamandır söylüyorum. Overshooting dediğimiz bir kavram da var. Yani bu fiyatlama seviyeleri e, uzun zamandır soluksuz yükseliyor. Mutlaka bir düzeltme hareketi ve hatta geri çekilme hareketlerinde yine o piyasa Dow teorisine dikkate aldığımız zaman hani bir yerde gerçekleşecek. Ama o ne zaman gerçekleşecek onu bilmiyoruz. Tabii e, komplo teorilerine inanmak istiyorsanız belki de bu bilinçli yapılan bir şey. Yani tansiyonu bu kadar yüksek tutmak birçok hani açıdan e, bir taşla bir sürü kuşu vurmak gibi A B D Trump açısından da düşünülebilir. Niye derseniz çünkü e, işte tansiyonu yüksek tutup eğer fiyatlamaları buradan yaparsanız A B D hazinesinde bulunan Fed'in altınlarının değerlemesini çok daha yüksek bir fiyattan yaparsınız. Dolayısıyla arkada hem bütçedeki sorunları çözersiniz hem de dünyadaki o petrodolar sisteminde kurduğunuz hani parasal sistemin mimarisinde hala çeşmenin başında oturmaya daha güçlü bir şekilde devam edersiniz. Ama bu tabii biraz daha şu anda faraziye kısmında kalıyor ama bilim kurguda da unutmayalım. Hani bilim kurgunun kurgu kısmı bir süre sonra bilimin kendisi de oluyor insanlık tarihinde.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için. Çok sağ olun.
Bir de Fed'i söyleyeyim isterseniz. Son olarak Fed'i de hızlıca aktarayım.
Olur hocam, olur. Kısaca değerlendirme rica edeyim sizden.
Son olarak Fed'i de aktarayım.
Buyurun.
Şimdi e, Piro, e, oradaki e, bölge savcısı, Kolombiya'daki bölge savcısı üç kere e, Fed'in başkanını Powell'ı e, bütçe renovasyon projesindeki aşımlar için kongrede yeminli beyanına aykırı olması nedeniyle üç kere açıklama yapmaya davet ediyor yazılı bir şekilde.
Hı hı.
Yok varsayıyorlar, cevap dönmüyorlar. Sonra bir sabah bir uyanıyoruz, Powell bir anda iki dakikalık bir video çekmiş, işte bununla ilgili açıklama yapmış, Merkez Bankası bağımsız vesaire demiş.
Evet.
Planlara, sunulan planlardan Powell'ın yeminli beyanlarına baktığınız zaman arada çok ciddi farklar var. Dolayısıyla hani bu bir bağımsızlık mı? Yoksa aslında accountability veyahut da şeffaflık anlamında ya da hesap verilebilirlik anlamında aslında bir ayak direme mi e, anlamında bence sorgulanması gerekiyor. Resme öyle bakılması gerekiyor.
E, Fed'in bağımsızlığı noktasında hani bu faizler düşürülsün diye hani bir siyasi baskı şeklinde hani söyleniyor birçok taraftan, akım, ana akımdaki hani özellikle ekonomi yorumcuları tarafından, ama unutmamak lazım.
Hı hı.
Geçen sene seçimden önce Kamala Harris adayken Fed henüz daha enflasyonda daha yukarıdayken bir anda elli baz puan düşürmüştü tam seçim öncesinde. Yani e, eğer bu siyasi ise o dönemdekini nasıl açıklamak gerekir gibi. Arka tarafta çok ince detaylar var. Dolayısıyla bu iş merkez bankalarının bağımsızlığı noktasının ötesinde bir iş. Kaldı ki ben bunu iki bin yirmi üçte Dünya Gazetesi'ndeki yazımda da o zamanki Fed'in kendi bütçe rakamlarından, raporundan dikkat çekip yazmıştım yirmi üç Mayıs'ta. O dönemde sekiz tane bankanın battığı yılda A B D'de, ki Fed'in aynı zamanda denetleyici görevi de var. Sadece bir merkez bankası değil, yani bizdeki B D D K gibi. O dönemde normalde F O M C, yani onların piyasa komitesinde bunların karar verildiği yere veyahut da işte yeni teknolojilerle bu riskleri ölçümlemeye yönelik ayrılan bütçenin altı katını sadece bina renovasyonuna harcamak için ayırmışlardı bütçesinde.
Hı hı.
Yani ben bunu haberleştirdim. Hatta bu yüzden de e, dünyada e, Pulitzer ödülünü de bekliyorum gazetecilikte. Yani bu konuda da iddialıyım. Çünkü tek haber yapan da e, dünyada o dönemde bendim bu konuyu. E, bugün geldiğimiz nokta işte bütçe renovasyonda sen bize yanlış yalan beyan verdiğin noktasında zaten bunlar yapılıyor.
Evet.
O yüzden e, arka taraftaki bu ince detaylar aslında o yüzden merkez bankacılığının bağımsızlığından daha çok başka hani konuların sorgulanmasını gerektiriyor. Tabii piyasalar bunu kaygıyla henüz daha o kadar karşılamadı. Çünkü o kadar yaşanan olaydan sonra bu onların yanında hani böyle şey gibi kaldı, hani çekirdek veyahut da aparatif gibi kaldı. Ama şunu da yine unutmamak lazım. Fed'in normalde A B D anayasasına aykırılık gibi hani tartışılan konular da var. Yani işin eğer hukukun üstünlüğü, hukuki boyutunu konuşacaksak şayet, hani Fed'in anayasaya aykırı olduğunu da en az bu e, bağımsızlığı kadar bence aslında konuşabiliyor olmak, tartışabiliyor olmak lazım ki A B D'de bunu e, bizzat Fed'in eski hani e, guvernörleri içerisinde yönetim kurulunda olan üyelerden de hani söyleyenler de var.
Hı hı.
O yüzden olay dediğim gibi bir hukukun üstünlüğü boyutu değil ama tabii ilginç bir tezat daha var. Son hani onu da söyleyeyim. Powell hukuk bölümü mezunu bu arada.
Buyurun.
Yani bir Merkez Bankası başkanında liyakat ararsanız öncelikle Merkez Bankası kökenli ya da ekonomist birisini başkan yapmanız gerekir. E, hukukçu bir başkan şu anda halihazırda e, Fed'in başında. E, diğer taraftan tabii eğer suçlu bulunursa, yani bu soruşturma e, bir davaya dönüşür ve arkasından da işte o davayı Powell kaybederse sadece hukuk boyutundan hani liyakati sorgulanmaz.
Evet.
Aynı zamanda bütçeyi de hani yönetememesi noktasında ekonomi açısından da liyakati hani tartışılır. Dolayısıyla bu boyutları da bence konuşmakta fayda var. Bunu da başka kanallarda genelde tartışıp kimse konuşmadığı için hani ben e, sizlere bir hatırlatmış olayım. Ayın karanlık yüzünü de göstermiş olayım istedim.
Hocam teşekkür ederiz. Aslında bunları da konuşmayı çok isteriz ama artık süremizin de sonuna geliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bay bay.
Teşekkürler.